Hep kıskandım seni elden, yıllar boyunca.
Sevemedim kara gözlüm seni doyunca. Hep kıskandım seni elden yıllar boyunca.
Başarımda çok büyük payı olan bir kişiye, söylediğim şarkıların meçhul bestecisine, siz sevgili dinleyicilerimin önünde teşekkür etmek istiyorum. O her nedense bir kenarda gizli kalmayı tercih ediyor. Hiçbirimiz kendisini tanımıyoruz. Üstüme iyilik sağlık! Kim bunlar böyle?
Bunlar mı? İki garip gavur. Hello gariban! What are you arıyorum burada?
My name is Meyer. We are coming from Hollywood.
Ha, Hollywood mu?
Hesabı ödemeye gelmişler Osman abi. Garsona ödeyin, garsona.
What are you saying?
Baksana Chopin, bu yavrucuklar hesabı ödemeye gelmişler, anlar mısın dillerinden?
Birazcık. You want to pay the bill?
We want to sign a contract.
Ne diyor Chopin?
Chopin mi? Nereden tanıyorsun sen bu garsonu?
Bunu mu? Tanırım, 5. sınıftan sıra arkadaşım. Ne diyor söylesene!
Kontrat imzalamaya gelmiş bunlar. Seni Hollywood'a götürüp Rock Hudson'la birlikte Mihrace'nin Gözdesi filminde oynatacakmış.
Ne? Atıyorsun! Yes! Çok güzel şarkılar! Orhan abiye söyleriz, bulur o besteciyi.
Ya gelmeyi kabul etmezse?
Aa, deli! Kim istemez Hollywood'a gitmeyi?
We'll pay her $50,000.
50.000 dolar, yani 750.000 lira teklif ediyor.
Ne? 750.000 mi?
750.000.
750.000 mi?
750.000.
Let's celebrate it now, this happy agreement.
Bu mutlu anlaşmayı kutlayalım diyor.
Hay hay, çıkın da giyineyim ben. Sevinmedin mi başarıma?
Sevinmez miyim?
Rock Hudson'la karşılıklı rol oynayacağım, düşünsene!
Düşünüyorum.
Becerebilir miyim dersin? Neden beceremeyeyim? Balıkçı güzeli Azize, Mihrace'nin gözdesi rolünde. Rock Hudson, 750.000 lira, Hollywood! Herhalde rüya görüyorum. Peki ama meçhul besteci kim acaba?